Fransa'nın soylu ailelerinden gelen Bellemy'lerin portrelerinden oluşan bir sergiyi incelemekteyiz. 18. yüzyıl Fransız soylularının asil ve onurlu duruşları, derin bakışları ilk anda fark ediliyor. Fakat asıl hikaye eserin sahibi kim sorusuyla başlıyor. Bu eser bir sanatçının eseri değil. Hatta eserleri yapan bir insan bile değil. Peki kim ya da ne? Eserleri tasarlayan bir algoritma, yani yapay zeka. Gördüğünüz resim yapay zeka tarafından üretilip satılan ilk resim. İnsan zekasını taklit ederek elde edilen verilerle kendisini geliştirme ve yenileyebilme özelliklerine sahip olan yapay zeka ve en basit tanımıyla duyguları ve düşünceleri farklı bir dille dünyaya aktarmanın bir yolu olan sanat, olağanüstü bir etkileşim içerisinde. Yapay zeka kavramı her yerde olduğu gibi sanat alanında da kendini göstermeye devam ediyor. Günümüzde yapay zeka ile oluşturulmuş birçok sanat eseri görmemiz mümkün. Bir sanat galerisinde, bir şiirin yazılmasında, bir şarkının oluşturulmasında ya da bir film senaryosu yazılmasında. Bütün bunların yapay zeka yardımıyla yapılabileceği aklımıza gelir miydi? Günümüzde birçok sanatçı yapay zekadan yararlanarak ortaya eserler çıkarıyor ve hatta bu sayı yakın gelecekte artacak gibi görünüyor. Artık sanat da hayatın her alanında karşımıza çıkmaya başlayan yapay zekanın ilgi alanlarından biri haline geldi. Teknoloji ve sanat içinde yaşadığımız dünyayı yeniden şekillendirmeye başladı. Metalaşmış kavramları yeniden hayal etmeyi, yeni keşifler ve deneylerle zihnimizi farklı bir alana yönlendirmeyi, yeni ufuklara yer açmayı mümkün kılan yapay zeka, insanların sanatçı ruhlarına doyum getirir nitelikte. Yalnızca birkaç kelimeyle istediğiniz tarzda dijital sanat eserleri yaratan bir uygulamayla tanışmak ister misiniz? Wombo Dream isimli yapay zeka destekli uygulama tam olarak bunu yapıyor. Wombo Dream, istediğiniz kelimeleri yazdıktan sonra onları birkaç saniye içerisinde dijital bir görsel sanat eserine çeviriyor. Sistem bunu yaparken yazılan kelimeyi internet üzerinden araştırarak bazı bilgiler ediniyor. Bu bilgileri işleyerek görüntüyü elde eden algoritma farklı görseller sunuyor. Ortaya çıkan görüntüler girilen kelimelere ve seçilen tarza göre değişiklik gösteriyor. İnsan beyninin sınırlarını zorlayan başka bir sanatçı da Refik Anadol. Refik Anadol sanatında mimari tuval, ışığı ve veri ise materyal olarak kullanıyor. Onu birçok sanatçıdan farklı kılan detay, teknolojiyi sanatsal üretimlerinin merkezinde tutması. Bugüne kadarki en ses getiren işlerinden birisi ise Pilevneli Galeri'de 25.000 üzerinde ziyaretçiyle buluşan Melting Memories projesi. Sanatçı bu çalışmasında hafızamızdaki duygu yüklü anılara yöneliyor. Mutlu, hüzünlü, zayıf ve güçlü anılar.
Sanatçının öğretim görevlisi olduğu Kaliforniya Üniversitesi Nöroloji Laboratuvarları uzun zamandır beyin dalgalarını veriye dönüştürme ve bunu analiz etme üzerine çalışmalar yürütüyor. Kaliforniya Üniversitesi çatısı altında insanların anıları isimsiz olarak toplanıyor ve Refik Anadol da bu verileri kullanarak insanların mutlu, hüzünlü, neşeli, kederli ve daha birçok anısını alıyor ve frekansları makine öğrenmeyle görselleştiriyor. Yapay zeka ile veriyi şiirsel bir anlatım şekline dönüştüren Refik Anadol, görünmeyeni görünür kılma peşinde. Peki nedir bu göremediklerimiz? Duygularımız, hatıralarımız, bilincimizde gizli hissiyatlarımız ve hayal gücümüz. Refik Anadol kurduğu hayalleri yapay zekanın sınırsız potansiyeliyle gerçekleştirmek için olasılıklarla oynuyor ve sonucunda keşfettiği yeni gerçeklikleri sanat aracılığıyla dünyaya sunuyor. Şu anda bakmakta olduğunuz tablodaki her fırça darbesi bir kuş sesini temsil ediyor. Her karede bir ses dalgası var. Bu tablo kuş seslerinin görselleştirilmesiyle oluşturulmuş. Tuvaldaki fırça izlerine dokununca o kuşların seslerini de duyabiliriz. Bu tablonun ressamı iki bilgisayar programcısı ve bir makine. Kuş sesleri ses olarak bilgisayara kaydedilmiş. Machine learning tekniklerini kullanan bilgisayarın sadece kuş seslerini dinleyerek ne yapacağını merak etmişler. Kuş seslerini eşit uzunlukta küçük parçalara bölüp onun adeta parmak izini çıkarmışlar. Bilgisayar t-SNE diye bir teknik kullanarak bunları karşılaştırıp organize etmeye başlamış. Adeta onları görüntü boyutundan ses boyutuna taşımış ve ortaya böyle bir tablo çıkmış. Bir başka örnek ise kendisine sanatçı yerine araştırmacı denmesini tercih eden Zach Liberman'ın projesi. Bu projeyi Tony Kuan adlı bir grafiti sanatçısı için yapmış. Grafiti sanatçısı Tony Kuan felç geçirmiş. Beyni ve gözleri hariç vücudunun hiçbir yerini kullanamaz hale gelmiş. Sanatın devam ettirebilmesi için sadece bu ikisi yeter mi? Gözle grafiti yapılabilir mi? Bu sorunun cevabını arayan araştırmacılar göz hareketlerini takip eden bir yazılım geliştirmişler. Bu sayede Tony gözleriyle çizim yapmaya başlamış ve yaptığı bu çizimler sokaklara projektörleriyle yansıtılmış. Sonra da gözleriyle şunu yazmış. 2003'ten beri ilk kez bir şeyler çizebiliyorum. Suyun altında 5 dakika kaldıktan sonra tekrar nefes alabilmek gibi hissettiriyor. Dünyanın ilk robot sanatçısı Ai-Da ile tanışalım. Ai-Da, çizgilerine ve desenlerine yorum da katabilen ve yapay zeka algoritmaları sonucu karşısına oturtulan bir modeli çizerken özgün davranabilen bir robot. Bir birey olmasa da bireysel sanatını inşa edebiliyor. Londra Tasarım Müzesi'nde bir sergisi bile var. Londra Tasarım Müzesi'ndeki sergi dünyada bir ilk olarak benliği olmayan bir robotun kendi kendini çizdiği 3 boyutlu otoportreleri sunuyor. Ai-Da, çağdaş sanatçı olarak tanımlanıyor. Bizi ve toplumumuzu gelecek hakkında sorgulamaya teşvik ediyor.
Limanın hüznünü kimsesiz, mesleksiz, meşrepsiz, edepsiz, varlığın ilacım yokluğun, Tanrı'nın gördüğü düşleriz. Bu dokunaklı satırların sahibi Deniz Yılmaz. Deniz Yılmaz, Bager Akbay tarafından tasarlanan ve şiir denemeleri yazan bir robot. Bager Akbay bir gün yapay zeka yarattı. Bu yapay zekaya sahip robota yavaş yavaş yazı yazmayı öğretti. Daha sonra kelimeleri uyağı ve hece ölçüsünü öğretti. Robot Deniz Yılmaz'ın şiirleri gazetede yayınlandı. Hatta bir şiir kitabı bile var. Tüm bunların yanında algoritmalar ve analizlerle çalışan bir teknolojinin yaratıcı olup olmayacağı tartışmaları gündeme geliyor. Teknolojiyle üretilmiş bir eser sanat eseri sayılabilir mi? Taklidin ötesine geçebilir mi? Soruları tartışılmaya devam ederken yapay zeka tarafından yapılmış eserler hayatlarımızın bir parçası oldu bile. Bu durum sanatın aslında ne kadar değerli olduğunu ve insan zekasının yenilikçi yönünü nasıl ortaya çıkardığını gösteriyor. Bilim anlamı ifade eder, sanat onları ifade eder diye yazıyor Amerikalı filozof John Dewey. Ve her iki disiplinde de başlıca iletişim biçimleri olarak gördüğü şeyler arasında ilginç bir ayrım yapıyor. Peki her ikisine de sahip olduğumuz bu zamanda teknolojinin ve sanatın etkileşimi bize keşfedilmemiş bir dünya ve çizilmiş sınırları zorlamak için bir fırsat sunuyorsa?